Selam inci bebeklerim, nasılsınız? Ben daha önce kalıcı eyeliner yapmıştım. Fakat e, bana bitkisel kullandığı için e, bir ay ya da iki ay gideceğini söylemişti. Fakat benim gözümde kaldı ama işçiliğini sevmedim. Çünkü gözümün alt kısmı hala boşlukluydu. Dedi ki bana şişlikten dolayı boşluk kaldı. Ama e, şişliği indiğinde de o boşluk devam etti. Şimdi başka bir yerde yaptırıyorum. Gözümü kırk dakika uyuşturdular. Uyuşturduktan sonra e, bir tane çizim yaptılar beğenirsem. Yarım eyeliner şekilde istedim. İstersek bütün bir şekilde de eyeliner olabilirdi. Burada başıma gelen olayları anlatıyorum. Bir de diyorum ki e, altı böyle boşluklu kalmasın. Bir de inci bebeklerim, gördüğünüz gibi çok stresli bir dönemden geçtim. Suratım e, fevkalade bozuldu. <laughs> Her neyse, konumuz bu değil. E, eyelinerımı çekiyor. Beğenirsem bu eyelinerdan devam edeceğiz. Yatarak anlaşılmadığı için bir de ayakta bakmak istiyorum. Her yer aynaydı zaten. Ayakta da kontrol ediyorum. Demosunu bu şekilde görüyoruz. Ee, nasıl olduğunu. Ben diyorum ki işte bir kuyrukla diğer kuyruk uyum, uymuyor diyorum. Onu anlatıyorum. Ee, o da bana önden bakarak bir daha çizimimi düzeltiyor. Sonra yapıma başlıyoruz iğneyle. Böyle birkaç kere gözümden geçtiği için iğneyle e, sonra siliyor, <laughs> sildikten sonra da bu şekilde gözlerimize bulaşabiliyor. Bu arada işlem boyunca gözümde hep lens vardı. Ben dereceli lens kullanıyorum. E, hiçbir şekilde efekt kullanmadım nasıl olduğunu görün diye. Gözüm bu, bu kadar şişti. Şu an A V M'den çıkıyorum. E, gözümün şişliği, ertesi günkü şişliği bu şekilde. E, biraz da ağrı oldu tabii ki de. Sonuçta iğne batırıldı. Şu an biraz buz tutuyorum. Abla kendine eyeliner yapmış. yedi senedir gözündeydi. İnşallah bende de öyle kalır. Görüşmek üzere.